Ee, tekrar merhaba arkadaşlar. Baharın son günlerini yaşıyoruz. Ee, Samsun Atakum'dan hepinize iyi günler e, diliyorum. Ekranlarda gördüğünüz köşe başı ilanımın da e, olduğu bir arsa, e, villa arsası tanıtımı yapacağım. Bu arsanın hemen karşısında ikinci bir arsam e, daha var. Şimdi bu iki gayrimenkulü detaylı olarak tanıyalım. Arkadaşlar bulunduğum yer Atakum sahil Taflan e, bölgesi olarak geçiyor. Mahalle olarak da burası Yalı e, Mahallesi. Şu karşınızda gördüğünüz yol denize direkt inen Avukatlar Caddesi'ne inen yol. Arsam da e, köşe başı dört yüz elli metrekarelik ekranlardaki e, bu arsayı e, satıyorum. Bu arsanın hemen karşısında şu ekranlarda gördüğünüz direğin yanında solda ikinci bir arsam var. O arsamda dört yüz bir metrekare. Şimdi Taflan merkeze yakın ışıkların olduğu ana yoldan aşağı dönüyoruz arsaya gitmek için. Burası Avukatlar e, sitesine inen yol, cadde olarak e, biliniyor. E, mesafemiz denize yaklaşık yedi yüz e, metre. Ana yola olan mesafemiz de yüz metre civarı. Şimdi ana yoldan e, geldiğimizde hemen şu anda bulunduğum e, noktadan sola dönüşümüz var. Arsamızda e, bu gidişli gelişli ana yola, e, caddeye ikinci e, arsa konumunda. Şu köşe başı ilanımın olduğu arsa. Burası dört yüz elli e, metrekare. üç kata imarlı. Taksı sıfır yirmi, emsali e, sıfır altmış, üç kat. Bakın görüyorsunuz karşıdaki ana yolu. Arsanın bulunduğu e, yerdeki yolumuz ince çakıl serilmiş, altyapısı tamamlanmış e, bir yol. Hemen yanından e, ekstradan denize inen e, bir sokak var. Şimdi ikinci bir arsayı daha tanıtacağım demiştim. E, köşe başı arsam burası. Diğer arsam da şu karşıdaki direğin e, yanındaki arsa. Burası da dört yüz bir metrekare. Aynen taksı sıfır yirmi, emsali sıfır altmış, üç kat. Şu direğin yanındaki e, alandan e, başlıyor. Şu bakın yaban güvercinlerinin olduğu şu alana kadar gidiyor. E, dört yüz bir e, metrekare. Hatta bu arsanın E, içerisinden bunun çapraz karşısındaki köşe başı arsayı da görebiliyoruz.
Arkadaşlar parselleri harita üzerinde de göstermek istiyorum. Köşe başı olan parselim e, şurası. İmar yolları bunlar. Taflan iki yüz iki ada dokuz parsel dört yüz elli e, metrekare. Diğeri de onun hemen çaprazında. Burası parsel sorgu. dört bin kırk sekiz ada beş parsel taflan. dört yüz bir metrekarede bu arsa. Her ikisi e, taksı sıfır yirmi, emsali sıfır altmış. E, yani arsaların yüz ölçümünün yüzde yirmisine temeli konduruyoruz. Toplamda da yüzde altmışına e, inşaat yapabiliyoruz ve üç kat. Hemen şurası Samsun Sinop yolu. Şu avukatlar e, sitesine ve buradaki diğer sitelere giden bölgenin ana caddesi, gidişli gelişli e, yolu. Hemen şöyle az daha küçülteyim burayı. Büyütüyorum. E, şurası da deniz. Denize olan mesafemizi de göstermek istiyorum yaklaşık olarak. Şuradan başlatıyorum. İşte yedi yüz seksen metrekare gibi, metre gibi bir mesafe e, çıktı. Bu bölgenin e, tamamı villa alanı. Bu bölgenin tamamı villa alanı. Burası Taflan bölgesi. Bunun gerisinde e, şurası Çatalçam. E, şurası polis okulunun olduğu yer. E, şu bölge e, Çakırlar olarak geçiyor. E, şurası Çakırlar Orman Korusu. Bu bölge İncesu. Burası da on dokuz Mayıs e, Üniversitesi'nin bulunduğu e, alan. Birçoğumuz bilir. E, buradan bu tarafta da Atakum'un merkezi e, başlıyor. E, bölge komple e, yazlık bölgesi. Söylemiştim zaten. Elektriği, telefonu, suyu, interneti, e, her şeyi var. Doğalgazı var. Kanalizasyonu e, var. Korona sürecinden sonra bölgeye olan talep arttı. Arsa fiyatlarının da arsa fiyatları da e, bayağı yükseldi e, burada. E, gelecek için çok güzel bir yatırım. Tekrar şöyle göstermek istiyorum.
Birisi burada. Arsaların bir tanesi de burada. E, bunun fiyatı e, köşe başı olan beş yüz bin lira. Diğeri de dört yüz elli bin lira. Bin lira. E, bugün itibariyle fiyatları bu. Ufak da bir pazarlığımız olur.
E, bölge villa bölgesi. Altyapı hizmetlerinin e, tamamından faydalanıyor. Burada kanalizasyon, elektrik, su, e, doğalgaz, bunların tamamı e, mevcut. Korona sürecinden sonra bu bölgeye ilgi daha da arttı. E, ulaşım olarak tramvayın ring hattı, e, Çatalçam minibüsleri, Taflan minibüsleri, on dokuz Mayıs Bafra e, minibüsleri geçiyor. E, toplu ulaşım e, var. Yani yaz kışta e, kullanılacak, e, durulabilecek bir bölge. Zaten bölge son zamanlarda e, değişim geçiriyor. Önceleri aileler bu bölgeyi yazlık olarak e, kullanıyorlardı. Son zamanlarda bu altyapı hizmetlerinin özellikle doğalgaz ve kanalizasyonun da e, gelmesiyle beraber e, birçok aile yaz kış kullanmaya başladı. Bulunduğum yer Atakum'a on beş kilometre, Samsun merkeze yirmi bir kilometre. Yani e, Samsun merkez Cumhuriyet Meydanı'na e, buradan mesafemiz bizim yirmi bir kilometre. Şöyle arsaların etrafında dönüyorum. Burada yer yer yapılaşma var. Yer yerde birçok e, satılık veya ev yapılacak alan var. Bölge e, villa bölgesi. Evet.
Merhabalar, sizsiniz herhalde burayı satılan.
Evet, ben satıyorum.
Siz emlakçısınız.
Emlakçı, evet.
Evet. Hayırlı olsun. Kaça satıyorsunuz?
Sağ olun.
Ne kadar?
Burası dört yüz elli metrekare beş yüz bin lira.
Oh, bir milyonu da geçti mi bizim buralara?
Yani e, öyle.
Yani
Fiyatlar biraz e, son zamanlarda yükseldi.
size iyi günler.
İyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Şimdi yoldan geçen e, bir e, müşteri arsanın fiyatını e, sordu. Ona cevap verdim. Şimdi burası yeni sahiplerine her iki e, villa arsası da hayırlı olsun. İyi günler diliyorum.